Değil mi? PMTL'de biz küstüm mezarcı esas ben size küstüm be. Ben burada yayındayım. İzleyici yok diye kıçımızı yırtıyoruz burada. Kıçımızı açtık, twerk açacağız. Az önce olduk.
<laughs>
Hala gidip oyunda takılıyorsunuz ya.
Uy.
Abi PMTL'de en az 100 puan farkla birinciymişiz, öyle duydum.
Vallahi abicim benim umurumda değil. Biz her türlü şampiyonuz. Çünkü e-spor lobisini biz çok net okuyoruz ya. Kimse yok bu arada.
Gelen yok, evet.
En arka evleri ben alacağım. Oraya almayın. Buraya almayın.
Kırmızılar mı?
Marked a location.
Aha.
Tamam.
Lan ya.
Çok kere aldım ben.
Aynen.
Cihan abi kondu en güzel yere beyler.
En güzel yerden değil abicim. İnsanların başı dönüyor sürekli evin içini lootlayınca. Burası en azından iki katlı tık tık yapıyorum. Bir şey olmuyor. Kendimi düşündüğüm için değil, izleyici için her şey.
Sen ne anlarsın lan?
Ha. 3 kişi izliyor oradan bize artist yapıyor.
3 değil abi, kırık.
Tamam abicim.
Oo.
Abi Ramiz abi öncekini moda hediye sıralamasındaymış, öyle diyor.
Ha. Nick'i neymiş?
Telay var.
Ramiz Karayis.
<laughs>
<laughs> Ramiz dayı vallahi hatırlayamıyorum yani Nick'in Ramiz miydi bilmiyorum ki neydi.
Ramiz Kara.
Oo.
Ha, kesinlikle aynen.
Bir eski kalmamış.
Ama çok yıl önce oğlum o.
Ramiz Kara eski.
<laughs>
Harbi bir eski kalmamış lan. <laughs>
<laughs>
Oğlum biz deliyiz ya valla.
Oğlum oturduk neye gülüyoruz ya.
Ya,
Şaka gibi.
Of Allah'ım patlayacağım herhalde.
o nasıl satayım bu neymiş böyle ya?
Help!
Ne oluyor lan?
Aa!
Abi biri birini akladı.
<laughs>
<laughs> Cenab kendi kendine ait.
<laughs>
<laughs> Ödüm patladı.
Kaldır. Güzel. Şu benzin bidonunu ateş ettim öldüm lan. Bak buradaki git bak baksana şuna.
Thank you.
Kim abi?
Mantıken öyle olması gerekmiyor mu abi?
Niye ölmedin sen?
Bak bakayım ben orada mıyım?
<chuckles> Çünkü benzin benim çantamda abi.
Sen patlatınca ölmüyor.
<laughs> Ben nasıl öldüm?
<chuckles>
3 tane iç şeydi biliyor musun?
Evet.
DBS'i bir sıktım abicim küt öldüm ya.
İyi ki finish
Vallahi.
Senin o patlayan şey abi oyun bug'a girdi, benim çantama geldi.
yememişsin abi.
Vallahi.
Hmm,
Nasıl oldu lan o?
bilmiyorum valla şu an benzin benim çantamda.
Allah Allah. Düşman gelmeyince max bizim aktivite.
I got supplies. I got supplies.
Duvarlara tarıyor.
I got supplies.
3 kask var.
Zor bulunca ben görebilirsem.
Bak chat'e gelmiş şey yazıyor. Gazi adam diyor. Zaten ne güzel işte adam olsun. Sıkıntı yok. Bize yana problem yok. Gazi adamdır. Buraya niye yazıyorsun? Burada ne işin var? Değil mi? Yani adam olduğunu buraya yazınca mı o adam oluyor? Bunu al, bunu at.
İki bagimiz var bu arada.
Şaka yapıyorsun sen. Yalan söyleme.
Ben mi?
Kandırma bizi.
He, kandırma.
Bizi kandırma.
Ya Allah işte dümen değil bu arada.
M4 bulamadım lan ben. Oğlum her şey var, M4 yok. Buradan Ramiz Karaeski'ye de selam olsun.
I got supplies.
Abi çok zaman geçiyor ki ya.
Oo, alan karşıda.
Unutuyorum. Günaydın abicim. Çok güzel harita takibin var.
Oo.
My God.
Allah'ım ne olur ölmeyeyim.
Dedi.
Cihan abi.
Ne?
Çok çok çabuk geçmemiz lazım.
Peki çok çok çabuk mu?
Yo.
Bak bir tane buggy burada.
Saniyesinde.
Marked a location.
Hangi delikanlı açık?
Para atayım mı Cihan abi? Al 36. 36 para. Beni alsanıza.
O sen Cihan abinin buggy'siyle oynamayacak mısın?
Bilmem ondan oyun.
Ondan oynayacaksın tabii lan. Gele.
Gerçi Cihan abide buggy var mı? Yok. Şu buggy alacaksınız Efe siz.
Marked a vehicle.
Bende bir şeyler var ya.
Al.
Benim araç nerede abim?
Getiriyoruz abi. O sen in buna.
Ante nereden oynayacağız? Hadi bir oyun çiz bize.
Gel Efe. Efe AFK.
Bekle.
Taksi lazımdır abi.
Bekle bekle, bana bir şeyler alacağım. Bekle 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 bekle.
Ha, tamam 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 tamam.
Hadi gidelim.
Bekle. O gitti gitti.
Dur. 13 para var la bende de.
Ulan ne yapacağım, parayı boş ver işte ya.
Vallahi ya. Parası olan mutsuz deme.
Bok mutsuz.
Parası olan
Kim diyor lan onu? Yalan onlar.
Abi sen mutsuz değil misin?
Ben paramı var lan bende, manyağa bak lan. Tövbe estağfurullah ya.
Yok mu abi?
Lan oğlum siz para kime göre para var lan? Ben senin babandan
Abi.
size göre.
fakirimdir oğlum.
Bize göre size göre abi.
Ne demek oğlum?
Havuzlu villada yaşayan abi.
Sen kendini ben
Yani Abi villada yaşayan adam zengindir. Bu kadar basit.
Bak hayır, hayır,
Haksız mıyım?
Altında Porsche'si olan adam zengin.
hayır.
Altında Porsche, BMW.
Bende araba yok. Yemin ederim arabam yok.
BMW, Lambo, Ferrari.
Yok, arabam yok. Yok arabam sıfır.
<laughs> Cihan abi bizi yiyor.
Hiç arabam yok.
Galeri açmış Cihan abi.
Yemin ederim yok arabam ya. Oğlum manyak mısınız? Yemin ettim.
Abi yok muydu senin bir ara, sattın mı?
Bir dönem vardı. Ama bak şöyle bir şey var. Ben mesela şu an babanı sallasak senin 10 tane artısı 5 tane evi çıkar anasını satayım. Bende hiçbir şey yok. Ben parayı mesela bu ay 50 bin kazanıyorsam o 50 bin de bu ay harcıyorum mesela. Yatırım yapmıyorum. İşte kiraya veriyorum, oraya veriyorum. Rahat bir hayat yaşayayım diye, anladın mı? Yani garantici değilim biraz daha.
Doğru.
Anı yaşamayı seviyorum. O yüzden havuzlu villada oturuyorum. Yoksa ben de yatırım yapardım.
O Antalya tarafındakilerin çoğu öyle ya abi. Anlık yaşamak istiyor böyle direkt.
Abi olması gereken bu.
Tüm tanıdıklarım öyle abi o tarafta.
Abi böyle bir şey. Şimdi diyorlar ki geleceği düşünüyor musun? Lan geleceği niye düşüneyim ben? O kadarlık vardır zaten, anladın mı? Annemden düşer, babamdan düşer, dedemden düşer diye çocuklara kalır. Ben kendi yediğimi içtiğimi harcayayım. Kalan da onlara geçer. Yani 20 tane arsam olsa, dairede otursam bana ne lan, hayata bir kez geliyorum, dünyaya bir kez geliyorum. Onda da güzel bir şekilde yaşamayı hak ediyorum bence. Bak bu boktan oyuna bile bir sürü para yatırıp arabalar alıyoruz, bilmem kıyafetler alıyoruz. Niye kendimizi almayalım ki?
Benim de babam full şey abi, garantici, geleceğe bakıyor. Baya bana kalsın diye birikim birikim yapmış işte. Arsa marsa bir sürü.
Umut babanın banka hesabında kaç
Ha buggy.
Marked a location.
milyon dolar vardı?
<laughs>
Oğlum yok öyle bir şey sus.
Nasıl yok? Anlat hadi, anlat anlat.
Yok oğlum bir şey. Allah Allah.
Millet dışarıdan beni zengin sanıyor anasını.
14 milyon muydu Umut? Neydi?
Hayır lan.
Fight var fight.
Oo fight hadi 4 4 4.
Oo bayağı kastı. Nerede, köprüde mi?
Üst üst köprü üstü.
Tamam.
Üstü lan.
Bak biri.
Help!
Bayılma bayılma bayılma.
Yapma bunu ya.
Ölmeyin lan.
Ha şey
Ben safe'im.
biri Efe'sin seri.
Safe'im, hızlıca gelmeniz lazım.
Seri geç seri geç.
Hızlıca. Hadi lan Umut. Adamsın lan. Beyler yine ölüyor.
<laughs>
Bomba gelecek, öleceğiz hepimiz.
Ben senin ölmenden sıkıldım bu arada.
Efe. Evet.
Ramiz Kara Reis eyvallah, hoş geldin, kesine bereket.
Abi bir sıkıntı var bugün. Vallahi bende bir sıkıntı var bugün. Çözemedim.
Oğlum yeter lan, atmayın artık.
Marked a location.
Hala atıyorum bomba.
Evet fark ettim ya.
Çatıda çatıda.
Marked a location.
Garip bir çar o.
Ben oraya oynayamam da.
Yani ben naklayacağım oynayacaksınız. Nak geldi oynan.
Oyna.
Aşağı düştüm bayılacağım bayılmadım. Oynayın ama bir kişi kaldı büyük ihtimalle. Üstüme alacak üstüme alacak beni vuracak.
Oyna oraya oyna.
Vurmadı. Oynayın oraya Umut ben aşağı düştüm.
Help!
Bir canı var kanka. Ay abi.
Öldü abi.
Şöyle.
Aşağı düştüm ya baydım da.
Eline sağlık abicim, güzel oynadınız.
Ah lan Efe.
Ben bot joystick yapanlardan nefret ediyorum. Evet Efe, ne düşünüyorsun?
Thank you.
Dante bugün gerçekten istediği gibi kapattı oyunu bugün.
Ne beyler.
Gerçekten. Ne olmuş Dante sana?
Ne yapmışlar sana oğlum?
Yaşlanmış be abi.
Harbiden ya.
Yaşlandın mı Efe?
Köprü boş geç. Köprü boş geç.
Tamam.
Çek.
I got supplies.
Köprüyü tutak mı ya?
Allah sen biliyorsun abi.
Köprü boş geçelim abi. Sondan tutarız o zaman.
Çok kastı. Aa sağ tepesi dolu Can abi. Biz tarayacak. Yattı çocuk yere galiba. Yo yatmadı. Oynayayım mı üstüne direkt?
Girelim mi direkt gel.
O sola karadan var arkadaşları geliyor. Çocuk orada durdu bana sıkıyor açıktan ya.
Merhaba kanks.
PS'si var.
Sol tepemizde adamlar çıktı ama.
O açıkta kaldı. Lan ben acık.
Nerede o? Ağaç arkası mı?
Bu ağaçta kaldı.
Watch out!
Çıkmasını bekliyorum. Basmam lazım.
6 tane bombam var.
Sahibine yükselsem mi onun ya?
Marked a location.
Olur, şuradan yükselirsen olur.
Marked a location.
Benim açım çok net ona.
Tamam. Umut gelsene sen de benimle.
Lozi şey aynen aynen.
Geliyorum.
Low'una it. Şurada hala.
Marked a location.
Oy! Solda geldi bir de.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Arkadaşı geldi.
Tam görüyorum ben onu.
Lan ezdim ezdim onu.
Headshot'ı var. Bak soldağınız var, duydunuz mu?
Ah.
Ölmedim.
Nak. Face to face geldi.
Gelmeze gider.
Sana bir daha mı geldi?
Kaçıyor.
Sol vurduğunuz yere oynayalım mı?
Nereye gidiyor ya?
Abi son bir kişi kaldı.
Nereye gitti o?
Bilmiyorum ki kaçtı galiba.
Şu sol dağdan atanlar ne oldu sizin nak?
Bitti bitti bitti.
Burası ha?
Marked a location.
Aa geldi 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 geldi.
Marked a location.
Oynuyor onu. Abi o solu sağa vurdum senin solun oluyor. Son bir kaldı bunlardan.
Tamam. Geldim.
Önümde burada bir yerde Mac'ti.
Nerede? Geldim bir tanem.
Kaçmış herhalde. Yok burada.
Rahat oyna, rahat oyna.
Sağ şey çıkalım bence.
Abi bir mermi falan alayım ben oradan. Hiçbir şeyim yok.
Al al, al abi.
Bende de yok.
Alın gelin bana. Yerim yok. Akşam boş bulalım.
Öbürüne gitsene manyak.
Boşmuş. Biraz gelin.
Nerede ki?
Lan solumuzda işte vurduğun adamı da mı bilmiyorum.
Marked a location.
Ha, yok. Çöp bu da ya lavuk.
Yok boş. Hmm.
Aa, ben bir tık senin aracı dızlamış olabilirim ama.
Evet sorun yok.
Burası boş. Bu infoyu geçelim mi haritadaki?
Hadi geçelim.
Olur oyna.
Bir şey Efe. Şey Umut ya.
Evet tamam sus. <laughs> Yeter.
<laughs> Anladım.
<laughs> Anladım ben seni yeter.
Dante ne oldu oğlum sana? Niye böyle? Solda fight var şu evde.
Marked a location.
Nerede?
Uzak ya, kapalı ev.
Bir alalım istiyorsan abi oynayak sen biliyorsun. Ya da bekleyelim.
Gel bana.
Tamam. Kolum kaşın ya.
Balkona çıkarsa vuracağım, kafalarsınız. Vuracağım bu arada.
Watch out!
Kafalasana.
Oynadım oynadım Umut gel.
Marked a location.
Buranın sağına kafala. Balkonda adam.
Hayır donma şu an ya.
Al sen öyle.
Şu evde.
Marked a location.
Tamam bomba çektim abi. Biri
Arkasına
Marked a
kaçıyor.
çıktı.
location.
Arkasına çıktı bunun.
Ay bomba dışarı attım dışarı attım. Tamam.
Nerede? Üst katta.
İkinci katta.
Yanıcı attı.
Marked a location.
Bir tane daha bomba attım. Patladı.
Tam atacağım yerlere atıyorsun abi. Kill alamadım.
Benim mi?
Arkam geldi.
Evet.
Ve durdu
Arka neresi abi?
Çık abi.
bana. Ve durdu bana.
Çık, gelelim mi yardıma? Geliyoruz.
Gelsene tek herhalde ya.
Geliyoruz abi, Umut oyna.
Nerede abi? Tam info atsana.
Tam bir net info aynen.
Canım.
Oynama oynama.
Oo.
Çıktım çıktım çıktım. Kalabalık çıktım. Gel bana, alandayım ben, gel. Çok güzel alandayım, gel.
Can. Umut dümdüz yardır kanka, bizi sıkacaklar.
Öldük haberin olsun.
Ölmeyiz ölmeyiz gel.
Ben ölürüm oğlum.
Sıkmıyorlar. Ölmezsin gel.
Şu arkamı tutuyorum buradan, gel.
Ölmedim lan hala.
Aa nakladı galiba biri bir ekibe. Allah.
Lan şu çukurda hepsi.
Yok şu an. Oynayak mı Cihan abi? Başı başı.
Yok yok oraya oynanmaz.
Sağda yok, zor alan gelecek zaten. Birisi bizden biri yükselebiliyor mu ya?
Marked a location.
Bak adamlar geldi oraya.
2 ES attım lan.
Biri oraya yükseliyor. Ha sen tamam bizdenmiş, tamam bizdenmiş lan.
Kim oraya yükseliyor?
Eve kafa geldi, eve kafa geldi, eve kafa geldi, eve kafa geldi.
Bizden değil bizden değil.
Abi orayı vuralım. Abi evin sağına kapatalım sen.
Arka görüyor bize. Bize arka görüyor kanka. Orada duramayız.
Cihan abi gel şuraya bir kafa atalım abi. Bitireceğiz bunları.
Tamam geliyorum.
Umut gel.
Kanka gelemiyorum.
Evde iki ekip var. Tamam Cihan abiyle gelirsiniz.
Gel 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 kapalı.
Geldim.
Gelsenize face to face oynayalım şuna.
Yerimiz.
Umut bir canı ver.
Güzel vurdu çocuk. Eline sağlık, bitti bu.
Umut bomba atman lazım ikinci kata. Ya da sen kaldır kaldır ben atacağım.
Aldım ben evlat. Beni alman lazım. Oynadı yanına, oynadı yanına.
Abi bomba geliyor dur.
Beni görüyor bir tane.
Hayır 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 hayır.
Ben cover'ım, beni alsana bir tane hemen.
Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Umut.
Geldi.
Umut dur dur dur. Umut bomba geldi kanka.
Ya.
Ya yapabileceğim hiçbir şey yok ya.
Ya biri beni kaldırsa oynayacağız anasını satayım ya.
Abi ya bir bomba atmaya fırsatım olmadı ki atsam patlatacağım ya.
Sağlık olsun, sağlık olsun. Dante yine sıfır hasar.
Geliyoruz beyler.
Öldük ya. Mahvolduk.